Merhabalar. Benim size koronavirüsten dolayı tavsiye edeceğim veyahut da bildirmek istediğim bir e, tarifim var. Korona hastalığında şiddetli öksürükten göğüs ağrısı çekenler için. Bu tarifte hem göğsünüzün yumuşamasına hem öksürüğünüzün hafiflemesine ve kesilmesine yardımcı olacak. Ayvayı alın, güzelce yıkayın, dörtte bir parçasını alın, İnce ince yapraklar halinde doğrayın. Bol tereyağında güzelce pişirin. Üzerine bir kaşık pekmez, hangi pekmez olursa olsun, bağ pekmezi olur, üzüm pekmezi yani veyahut da dut pekmezi veya keçi boynuzu, ama ben dut pekmezinden yaptım. Benim kendi çocuğuma çok büyük faydası oldu. Öksürüğünden kurtuldu. Allah'ıma şükürler olsun, sağlığına erişti. Bazı arkadaşlarıma tavsiye ettim. Onlar da aynı şekilde faydasını gördüğü için sizlerden paylaşmak istedim. Eğer şifasını görürseniz bize tekrar dönüp bildirirseniz çok mutlu olurum. Hepinize, herkese Allah'ım şifalar versin. İyi günler.